Mestan Gönül'ün katil zanlısı Sarp Yılmaz'ın yeri belirlendi. Onu almaya gidiyoruz.
Biz hazırız müdürüm.
Mert komiser yok.
Haber verelim mi?
Gerek yok. Tek başına hareket etmenin bir cezası olacaktı, öyle ya. Hadi gidiyoruz.
Önce gelişine, sonra gidişine Köstenceli. Hele bir gel.
Sarp bu müdürüm.
Yanındakiler kim?
Bir iki tanesi tanıdık geliyor ama çıkaramadım.
Celal'in adamları bunlar.
Aynen müdürüm.
İyi de bunlar fellik fellik Sarp'ı aramıyor muydu?
Celal görse bu işe ne der?
Bunda bir iş var. Bekleyelim görelim. Mesele neymiş birazdan çözeriz.
Daha yolumuz var mı oğlum?
Varmak üzereyiz abi.
Sana bir şey söylesem Alyanak.
Buyur.
Celal yaşıyor. Ölmedi o.
Şaka değil mi bu?
Yaşıyor. Adım gibi eminim.
Nasıl? Ne, ne, nasıl? Ne demek ya? Nasıl yaşıyor ya? Nasıl yaşıyor yani?
Sakin ol oğlum, sakin ol. Bembeyaz oldun.
Ya Celal ölmedi diyorsun, sonra sakin ol diyorsun. Mucize mi bekliyorsun? Ne istiyorsun ya? Na, nasıl yani? Ben nasıl... An, ben neyi... Neyi? Sen, sen ner, ne, nerede, nasıl uyandın?
Hiç aklın basmıyor değil mi Alyanak? Herkes sana sırt çevirirken o iki adam hep yanındaydı oğlum.
Ah siktir.
Ama ikisinin dillerini de bir güzel çözdüm. Bülbül gibi şakıdılar.
Yani şimdi Sarp bir şekil mi yaptı diyorsun Celal öldü diye? Vay, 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 vay. Ters köşeye bak. Ee, o zaman bu Celal seni beni kucağa oturtacak. Biz şu anda tıpış tıpış pusuya gidiyoruz.
Doğru. Doğru. Pusuya gidiyoruz. Ama pusuya düşen düşünsün oğlum. Biz değil.
Var senin bir şeklin. Ne yapacaksın?
Seyret. Seyret ne yapacağımı.
Geldik abi.
Mestan.
Mestan.
Canım kurban, buyur babam.
Kanını yerde koymayacağım. Bu da ne? Ne oluyor lan burada?
Gelenler var.
Hazırlanın.
Siz de nereden çıktınız be?
Bırak şimdi Sarp! Hesap vereceksin hesap! Siz utanmıyor musunuz lan babanızın katilinin yanında saf tutmaya? Ekmeğini yediğiniz adamı satmaya utanmadınız mı? Hiç mi düşünmediniz lan hesap soran olur diye? Ha? Hiç mi düşünmediniz?
Davut, Davut bir dinle önce, iş göründüğü gibi değil.
Davut abi, bir Sarp abi dinle. Buna mı abi diyorsun lan? Ha? Buna mı abi çekiyorsun?
Köstenceli mi gönderdi sizi buraya?
Evet ne oldu?
Oyun oynadı bize puş, ne olacak? Celal Baba'nın başı dertte olabilir şu an.
Celal Baba öldü lan.
Yok öyle bir şey Davut, yok.
Ne diyor lan bu? Biri bir şey desin.
Davut abi. Celal Baba yaşıyor.
Ne diyor bunlar minik?
Hiçbir şey anlamadım.
Açmıyor, açmıyor.
Köstenceli! Gel ulan! Gel! Köstenceli.
Kebapçı. Bağırma. Bak kızamık çıkartıyorsun. Yaklaşmayın lan siz. Bulaşır lan sonra size de.
Ne haber Celoş?
Sizi bize gönderdi, Celal Baba'ya da pusu kurdu mutlaka. Uyandı mı şimdi mevzuyu? Aç şunu Celal Baba, aç!
Açmayacak mısın? Ha, önemlidir belki. Son bir konuşma yapmayacak mısın?
Son konuşmamı sana hazırladım. Sana yapacağım. Elbet baş başa kalacağız.
Tamam. Bekletmeyeyim seni o zaman. İndirin lan silahlarınızı. Delik deşik ederim lan babanızı. İndirin. Atın yere. Çözün şunları. Çekin yoldan. Ölüm böyle bir şey kebapçı. Yok gibi ama var işte.
Açmıyor, açmıyor. Kesin bir şey var.
Hadi gidip kurtaralım.
Dur, nerede olduğunu bilmiyoruz. Hesapta buraya gelecekti. Hem ayrıca
Ne?
artık çok geç olabilir.
Ne yaptık biz minik? Ne yaptık?
Müdürüm ne yapıyoruz? Daha bekleyecek miyiz?
Hadi gidelim alalım şu Sarp'ı.
Hadi, hadi gidiyoruz.
Şimdi sen benimle geliyorsun Celal.
Geçen ne olacaksa burada olacak. Bu iş burada bitecek.
Vay, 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 vay. Gözümle görsem inanmazdım yaşadığına.
Buna yaşamak mı diyorsun lan? Adam nefes almıyor lan. Takıldı kaldı.
Kızlar yapmayın böyle. Çok korkuyorum bak.
Beni Ömer'e yem diye attın ulan. Yirmi yıllık adamındım senin.
Yanlışın var. Adamım falan değildin. Çünkü sen adam değilsin. Götü başı oynayan bir köpeksin. Yeni sahibini de bulmuşsun. Bak sana ne diyeceğim bak.
Söyle Celal.
Benim bu gece burada ölmem kâr etmez. Kork al yanak. Kurtaramayacaksın paçanı.
Nasıl olacakmış o?
Söyleyeyim. Davut, Minik, Sarp. Olmadı Mustafa'm. Vakti gelecek seni bulup oyacak.
Abi, konuşturacak mıyız bunu da? Keselim şunun dilini.
Gidiyoruz. Birileri geliyor. Silahlardan kurtulun.
Sarp Yılmaz. Mestan Gönül'ü öldürmekten tutuklusun. Kelepçeleyin şunu.
Temiz.
İstediğin oldu Yusuf müdür. Ama Mestan'ı ben öldürmedim.
Aa, tabii tabii. Kader mahkumusun sen. Mezuniyet günü beni öldürmeye kalkan da sen değilsin tabii.
Benim bir tane ikiz var da. O yapar böyle kötü şeyleri.
Ne duruyorsunuz? Arayın şunları.
Kimsenin üstünde silah yok müdürüm.
Biz alacağımızı aldık zaten. Gel bakalım Sarp.
Gelelim bakalım.
Her şey bok oldu.
Ee, daha ne duruyorsun köstenceli, hadi.
Uzatma Celal. Gel benimle. Yoksa adamlarına da yazık olacak.
Baba, senin için ölürüz. Sen ne dersen o.
Sakın bu itlerin dediklerini yapma baba.
Eyvallah aslanlar. Adam gör. İyi madem gidelim. Bakalım nereye götüreceksiniz?
Senin adresin belli. Yürü.
Buyur.
Eyvallah gözüm.
ORGANİZE geldi millet.
Hadi uzuyoruz, hadi hadi.
Ne o? Tüm takımı toplamışsın yine kebapçı Celal. Ne oluyor burada?
Ne olsun? Son dakika polis belki gelir diye ayak sürüyor.
Ha, beklentiyi boşa çıkarmadık yani.
Yani.
Ne oluyor lan? Niye saldılar şimdi bunları? Onlar gidiyor bu yana. Bunlar gidiyor bu yana. Nereye gidiyorsun Köstenceli? Söyle hele. O yol Celal Baba'nın evine gidiyor. Köstenceli bir işler çeviriyorsun ama... Siktir çevirecek zamanı buldu. Tüm ekiplerin dikkatine, tüm ekiplerin dikkatine. Reşadiye yolu Alemdağ destek istiyorum. Yakındaki tüm ekipler gelsin. Dikkat dikkat, Reşadiye yolu Alemdağ. Beni gördüğüne sevinmiş gibisin. Gözlerin parlıyor.
Yusuf ya da ekibi ne zaman görsem içim yani pırpır ediyor. Elimde değil. <laughs> Değil mi Köstenceli? Ne güzel çıktı geldi.
Edemezsin.
Arayın herkesi. Arabaları da arayın. Var mı bir şey?
Ne gezer?
Komiserim temiz hepsi.
Orada var mı bir şey?
Bunların silahları ruhsatsız yere atmışlar.
Tutuklayın.
Bizi bırak gidelim. Celal Bey'le küçük bir işimiz var.
Aa. Ne işiymiş bu?
Özel.
Celal gidebilir. Sen buradasın.
O niye?
Arabanı arayacağım. Kebapçıyı bırakın gitsin.
Emredersiniz komiserim.
Arayı açmayalım Köstenceli, görüşelim.
Öyle olsun. Elbet bir acı kahvemizi içeceksin. Kebapçı.
İyi kaynamış olacak yalnız. Kızgın ateşte. Ben öyle severim. Lokumları da senden yiyeceğim. Al yanak. Yap hazırlığını.
Eyvallah.